Fizik öğretmeni Nafi Çağlar'ı davet
Şey yanınızda mı? Mikrofon çalışmıyor.
Sevgili gençler, hocam buraya kaydetmesin daha iyi olur. Sevgili gençler, ne, ne ıslık çalın, ne alkış çalın, ne de yurt çekin. Şimdi şu andaki durum ve davranış size uymuyor. Burada okul müdürümüz de var. Bir sürü öğretmenlerimiz de var. Ve davranış da doğrudan bana da yapılmış oluyor. Olumlu veya olumsuz ama düzgün bir şekilde çıkalım. Öğrencilerimizin aşırı ısrarını kıramadık. Yoksa şiirleri kendileri okuyorlar zaten. Renk ve değişiklik olsun diye yaptılar. Sağ olsunlar. Tamam mı? Şu aşamadan sonra düzgünce dinleriz. Hoşunuza gider, sonradan alkışlarsınız. Ziya Gökalp, Ziya Gökalp'ın şiirini okuyoruz. Kendi şiirimiz değil. Ziya Gökalp'ın Türkçe ile ilgili şiiri. Şiirin adı Lisan. Güzel dil Türkçe bize, başka dil gece bize. İstanbul konuşması en saf, en ince bize. Lisanda sayılır öz, herkesin bildiği söz, manası anlaşılan lügata atmadan göz. Uydurma söz yapmayınız. Yapma yola sapmayınız. Türkçeleşmiş Türkçedir. Eski köke tapmayınız. Açık sözde kalmalı, fikre ışık salmalı. Müteradif sözlerden Kürtçesini almalı. Yeni sözler gerekse bunda da uy herkese. Halkın söz yaratmada yollarını benimse. Yap yaşayan Türkçeden, kimseyi incitmeden. İstanbul'un Türkçesi zevkini olsun yedem, yad eden. Arapçaya meyletme, İran'a hiç gitme. Tecidi halktan öğren, fasihlerden olma. Gayri sözler er, ermeyiniz, çocuk değil memeyiz. Birkaç dil yok Turan'da, tek dilli bir kümeyiz. Turan'da, Turan'ın bir ili var ve yalnız bir dili var. Başka dil diyenin başka bir emeli var. Turan'ın bir ili var ve yalnız bir dili var. Başka dil var diyenin başka bir emeli var. Türklüğün vicdanı bir, dili bir, vatanı bir. Fakat hepsi ayrılır, olmazsa lisanı bir. Teşekkürler.
Lisan şiirinde Türkçenin önemini vurgulayan Ziya Gökalp, Türkçülüğün Esasları adlı eserinin Dilde Türkçülük bölümünde Osmanlıca kurumu, dilin millileştirilmesi ve bunun yolları hususunda bilgi vermiştir. Şimdi Türkçülüğün Esasları kitabının bu bölümündeki fikirler hakkında bilgi vermek üzere arkadaşımız İlkay Keçelioğlu'nu